Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İcra borcu olanlar, sizlere müjde veriyoruz arkadaşlar. Lütfen bu videomuzu sonuna kadar takip ediniz. Borçlardan, icralardan nasıl kurtulacaksınız? Bunları sizlere anlatacağız arkadaşlar. Bankadaki hesabınıza artık bloke gelemeyecek. Cezaevindeyseniz dünya kadar borcunuz olsa bile hesabınıza gelen paralar da kesilmeyecek. Ve bunun için ne yollar izlemeniz gerekiyor, neler yapmanız gerekiyor, hepsi bu videoda olacak arkadaşlar. Borcu olanlar, icralık olanlar, takipte olanlar, paranızın kesilmemesi için, borçlardan kurtulmak için lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin ve sizlerle ilgili tüm sorularınıza çare bu videoda olacak. Evet arkadaşlar, ne demiştik? Borcu olanlara müjde demiştik. Neden derseniz, diyelim herhangi bir sebepten dolayı iş yerinizden veyahut da başka sorunlardan dolayı diyelim bankalardan icralık oldunuz veyahut da bazı kişiler senetlerden dolayı veyahut da çeklerden dolayı sizi gidip mahkemeye verdi ve sizin de bankadaki hesabınızda para varsa atıyorum onu o an için gönderdikleri icralık an için kesebilirler. Diyelim atıyorum sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi üç yılında icra geldi size. Ondan iki ay sonra, üç ay sonra, beş ay sonra, bir yıl sonra o hesabınıza, bankaya para yattığı zaman bankalar bunun suç olduğunu bildiği halde sizin paraları kesiyorlar. Otomatikman arkadaşlar, otomatikman bunu iptal edebilirsiniz. Çünkü yine sizlere yorumlar bölümünde ekte sunacağım. Yargıtay'ın vermiş olduğu emsal kararlar var. Diyor ki ne? Sen sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi üç yılında bankaya icra yazısı gönderdin. İcra kanalıyla, icra mahkemesiyle. Bundan sonraki gelecek paraları sen kesemezsin. Bankada olan paraları sadece kesebilirsin diyor. Yani bunun için hesabına diyelim bankada A bankasında paranız vardı, on lira kesti fakat daha o bankaya yüz lira borcunuz var. İcralıksınız. on lirayı kesti, doksan lira kaldı. O icra kararından sonra banka hesabınızda ne kadar para gelirse gelsin asla bankalar bunu kesemiyor. Siz direkt oraya otomatikman dilekçe yazdığınız zaman size gelen paramı tarafıma acil olarak tekrardan gönderilmesini istiyorum veyahut da bankanıza gelip elden almak istiyorum dediğiniz takdirde o parayı size vermek zorunda. Çünkü o icralık gönderdiği tarih ondan öncekileri kapsıyor arkadaşlar. Ondan sonrakileri kapsamıyor. Bu bir. Diyelim icralık oldunuz. Buna özellikle dikkat edin. Bu bir. Diğer pek çok sizler tarafından gelen soru da ben cezaevine düştüm.
Vakıflar Bankası devlet bankası olduğu için burada elden para geçmiyor. Mecburen Vakıflar Bankası'na para yatırmaları gerekiyor ama ben Vakıflar Bankası'na borcum var, bu kesilir mi? Diyerekten pek çok mahkum ve mahkum yakınları bunu soruyor. Arkadaşlar hiçbir şekilde dünya kadar Vakıflar Bankası'na borcun olsun, oraya gelen parayı Vakıflar Bankası kesinlikle kesemiyor. Çünkü bunu neden derseniz arkadaşlar, oradaki sizin zaruret ihtiyacınızı karşılamak için gelen paralar olduğu için bu sizin geçim kaynağınızı, geçiminizi sağlayacak paralar olduğu için banka hiçbir şekilde buraya yatan parayı kesemiyor arkadaşlar. Ne kadar borcunuz olursa olsun o gün size hesabınıza paraya icra bile mahkeme aracılığıyla gönderip o parayı kesemiyor. Cezaevindeyken sizin bankanız hiçbir şekilde sonradan da gönderse kesemiyor. Ama diğer konularda çeklerde, senetlerde veyahut da herhangi bir durumda icralık olduğunuz evinize gelip eşyalarınızı zaten alamıyor. Biliyorsunuz bankadaki paranıza ayrıyetten tekrardan icra takibiyle bloke koyarsa ondan sonra kesebilir. Yani o gelen yazıdan sonraki gelen paralarınız hiçbir şekilde arkadaşlar bilginiz olsun paranızı kesemez. Diyelim kesti, gidiyorsunuz bankaya veyahut da o bankanın genel müdürlüğüne dilekçe yazıyorsunuz. Dilekçenizde aynen şunu belirtiyorsunuz. Ben şu şu tarihlerde gelen icradan dolayı paramın kesilmesine hükmedildi. Fakat bundan sonraki gelen parayı sizlerin de bankalara gelen yazıda da belirtildiği gibi bu para o tarihten itibaren daha sonra geldiği için benim paramı tarafıma iade edilmesini, anında tekrar bana verilmesini istiyor diye yazın. Eğer bunu yapmazsanız arkadaşlar tekrar icra yoluyla sizin o hesabınıza otomatikman bloke koyabilir. Bundan kurtulmanın yolu direkt anında parayı çekin arkadaşlar. Bunu özellikle dikkat edin. Yani hangi banka olursa olsun, devlet bankası olsun, özel banka olsun hiçbir şekilde fark etmez. Yatan parayı anında gidip çekebilirsiniz. Bloke koyamazlar. Bunu da yolunu sizlere arkadaşlar anlattım. Bunu Yargıtay emsal kararları var. Bozuyor. Tekrardan sizlere yazı yazması gerekiyor. Özellikle bunu bilmenizi istiyorum. Türkiye malum önce ekonomik sıkıntılarla, ekonomik buhranlarla uğraştı ve ardından Covid sıkıntılarıyla bir araya geldi ve insanlar alacaklarını alamayınca ödemelerinde de zorluklar çektiler. Ellerinden geldiğince birikintilerini, ev, yani ev kiraları, dükkan kiralarını hepsini vermeye çalıştı.
Yani yıllarca kazandığını bu son zamanlarda işte ekonomik krizdeki olsun, gerek Covid'deki sıkıntılardan dolayı olsun paralarını mecbur buralara verdiler. Ama alacaklarını alamayınca işte sıkıntı bundan sonra doğmaya başladı. Çünkü belli bir miktardan, belli bir süreden sonra artık diğer ödemeleri yapamayaraktan borçlu hale gelmiş oldu. Senetlerini ödeyemedi, borçlarını ödeyemedi ve icralıklar oldu. Bunları zaten insanların çoğu istemeyerek yaptığı için ve bununla ilgili de pek çok mahkeme kararları yer aldığı için artık kimse sizlerin bankadaki hesaplarınıza icra veremeyecek, icra koyamayacak. Diyelim hesaplarınıza günü geldikten sonra da icralar koydukları zaman hiç çekinmeden bizlere Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler sizlere ne yapmanız gerektiğini, nasıl hareketler etmeniz gerektiğini, ne tür dilekçeler yazaraktan bu işten nasıl kurtulabileceğinizi, paranızı tekrar nasıl alacağınızı sizlere göstereceğiz. Bunların emsal kararları beraber nasıl dilekçe yazmamız, nerelere başvurmamız konusunda sizlere bilgiler vereceğiz arkadaşlar. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Yani bizler sizlerden herhangi bir ücret karşılığı bunları yapmıyoruz. Bizlere Allah razı olsun demeniz yeterli. Bize bu yeter de artar bile. Çünkü her şey para demek değildir bu dünyada. Bu dünyada dua önemlidir. Bu dünyada sağlık, mutluluk, huzur önemlidir. Neyde mutlusan, neyde sağlıklısan, neyde huzurlusan zaten onu yapman gerekiyor. Bizler de arkadaşlar sizlere yani bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız veyahut da sıkıntılı olduğunuz konular varsa bizlere videonun yorumlar bölümünde yazdığınız zaman bizler sizlere buradan tek tek sorularınıza cevap vereceğiz ve ona göre de sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Umarım en kısa zamanda borçlarınızdan da icraatlardan da kurtulursunuz. Diyelim herhangi bir imkanınız yok ama bu bankadaki borçları nasıl kaldırabilirim diye düşündüğünüz zaman bunu da arkadaşlar atıyorum otuz bin lira çektiğiniz zaman bu banka sizin paranızı üç yıl veyahut da beş yıl sonra varlık fonuna gönderiyor. Varlık fonunda arkadaşlar yani gidip orada konuşulduğu zaman bakın benim herhangi bir imkanım yok. Ben bu borcu ödemek istiyorum. Sıkıntıya giriyorum. Sizin de bana yardımcı olun dediğin zaman varlık fonu belki sizlerden otuz bin lira aldığınız paranın daha da aşağısına yirmi bine veyahut da on beş bine kadar bir para talebinde bulunduktan sonra bu borcu kaldırabilir. Bunların da imkanı var. Eğer paranız varlık fonuna devredilmişse bu borcu daha az, yani aldığınız paradan daha az ödeyerekten varlık fonunda borcunuzu kapatabilirsiniz. Böyle bir imkanınız da var. Bunu da değerlendirmekten kaçınmayın. Eğer biraz gücünüz varsa, paranız da bu yönde gelmişse, az bir miktarda paranız varsa bunu varlık fonunda iletişime geçersiniz. Bununla ilgili bilgileri almak istiyorsanız da yine bizlere ulaşın. Bizler sizlere ne yapmanız gerektiğini ayrıntılı olarak anlatırız. Herhangi bir arkadaşlar ücret talebimizde bulunmuyoruz. Bunu bilmeniz yeterlidir.
Bizlere sadece dua edin yeter arkadaşlar. Biz ne diyoruz her zaman? Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Ve bu yolda da insanlara her konuda yardımcı olma yönünden de ilerlemeye ve bu tür videoların da devamını yapmaya da çalışacağız arkadaşlar. Allah güç, kuvvet, imkan verdikten sonra bu tür videolarımızda sizlerin yanında olmaya, sizlerle beraber olmaya da devam etmeye çalışacağız. Lütfen sizler de videomuzu beğenmeyi, değerli yorumlarınızı yapmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız bizlere de en büyük desteği buradan vermiş olursunuz. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.